Antarktika, dünyanın en sessiz, en acımasız coğrafyası. Burada hata yapan hayatta kalamaz ve burada bir penguen binlercesinin aksine ters yöne yürümeye başladı. Penguenler asla yalnız yürümez. Hayatta kalmanın tek yolu kalabalıktır. Aynı yöne, aynı ritimde, aynı içgüdüyle. Ama o an içlerinden biri durdu. Hiçbir uyarı yoktu, hiçbir tehdit. Ama o penguen buzun altından gelen bir şeyi hissetti. Bir çağrı mıydı yoksa bir hata mı? Ve sonra geri dönülmez bir karar aldı. Koloninin sesi kayboldu, ayak izleri silindi. Yalnızlık soğuktan daha ağırdır Antarktika'da. Her adım bir soru işaretiydi. Fırtına bastırdı, görüş sıfırdı. İşte bu noktada çoğu canlı geri dönerdi ama o penguen durmadı. Ve sonra buzların arasında bir şey belirdi. Daha sıcak sular, daha bol balık. Koloninin hiç bilmediği bir yer. Bu yol yanlış değildi. Koloni hayatta kaldı ama o keşfetti. Çünkü bazen içgüdü kalabalığın yönünü değil, cesaretin yönünü gösterir. Herkesin gittiği yol güvenli olabilir ama tarihi yazanlar ters yöne gidenlerdir. O yürümeye başladığında içimde garip bir sıkışma hissettim. Çünkü o an şunu fark ettim. Kimse onu durdurmayacaktı. Kimse arkasından seslenmeyecekti. Ve en acısı, kimse eksikliğini hemen fark etmeyecekti. Onu izlerken hiç müdahale etmeyi düşündünüz mü? Bir an evet ama sonra anladım. Bu benim yalnızlığımdı, onun değil. İnsan başkasının kaderine dokunmak ister. Çünkü kendi kaderine dokunamadığını bilir. Koloni uzaklaştıkça, sesler kayboldukça sanki dünya biraz daha küçüldü ve o penguen koca evrende tek bir nokta oldu. Ama evren o noktayı görmedi bile.